yüz iki kilometre olmuş. Saat on bir kırk üç. Şile'ye doğru orman yollarından devam ediyorum. Şu ana kadar bisikletle ilgili hissiyatım tamamen olumlu yönde. Yani Şile'nin çıkışında bir Opet var. Orada bir mola vereceğim. Biraz besleneceğim. Çünkü tek sandviçle çıktım yola. Sabah da çok bir şey yiyemedim. Ondan dolayı bir molaya ihtiyacım var. Şu ana kadar bisikletle ilgili şunu söyleyebilirim. Özellikle kadro açıları doğru kadro seçimini yaptığınızda sizi bisiklet yormuyor. Yani bu zamana kadar hiçbir ağrım sızım olmadı. O yüzden gayet keyifli bisikletimi sürüyorum. Yeniköy'e geldim. iki buçuk kilometrelik bir yokuşumuz var. Yavaş yavaş çıkıyorum. Bayağı karnım acıktı. Çıkmaya devam. Bir buçuk kilometre kaldı yokuşun bitmesine. Bu rotaya geldiğinizde bayağı mutlu olacaksınız. Çünkü yer yer ağaçlar yolların üzerini kapatmış. Bayağı keyifli bir an yaşıyorsunuz. Çok güzel bir duygu. Yani İstanbul'da oturup da buralara bisiklet sürmek için devamlı gelebilirsiniz. Güvenli ve antrenman için çok iyi yollar. Bu arada beş yüz yetmiş üç metremiz kaldı. Evet, çok az kalan sandviçimizi yiyelim. Çünkü bayağı karnım acıktı.
Eyvallah. Sandviç çok tatlı geldi var ya. Normalde iki tane yapmıştı Tubi. Bir tanesini evde bıraktım. Daha doğrusu yarısını. yüz on iki kilometre oldu. Saat on iki on iki geçiyor. Akşam sekizde sokağa çıkma yasağı var. O zamana kadar sürüşü bitirmemiz lazım. Kolay gelsin. Evet, şuradan suyumuzu alalım. Akıyor mu acaba? Yok. Suyu kesmişler. Hop. Evet, Şile'ye geldik. Saat on iki on sekiz. Şimdi Opet'te küçük bir mola, biraz bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra tekrar sürüşümüze devam edeceğiz. Geriye çok fazla bir kilometremiz kalmadı. Şöyle bir tane çubuk kraker iyi gelecek. Tamam, bunu alalım ya. Tropicana'yı bırakalım. Bunu bırakalım. Bakın deneyelim nasıl bir şeymiş. Bir tane de küçük su aldık mı? Tamamdır. Hemen şimdi bu mamaları yiyip devam edelim. Şu sandviçi de gebertelim. İçelim bakalım nasılmış tadı.
Evet. Beslenme bitti. Şimdi sürüşümüze devam edeceğiz. Durmuşken GoPro'nun da pilini değiştirelim. bir kilometre yedi yüz metrelik bir yokuş. Onu çıkıyorum şu anda. Geriye yedi yüz elli beş metre kaldı. Birinci yokuşumuz bitti. Şimdi bu sahil köy yoluna girene kadar iki tane daha böyle yokuş var. Onları da yavaş yavaş atacağım. Rüzgar kafadan esmeye başladı. Güzel haber. Evet. Doğancılı Sahilköy. Şimdi buradan arkadan arkadan dolaşa dolaşa Üsküdar Çeşme. yüz otuz kilometre oldu. Saat bir on. Devam. Sahilköy'e geldik. yüz otuz yedi kilometre oldu. Yani herhangi bir ağrım falan olmadı. Bisikletten gayet memnunum şu anda. Açıları gayet güzel. Bu arada bisikletin kabloları da kadronun içerisinden geçiyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Çanta falan takarken bayağı bir işinize yarıyor.
Burada yokuş da var, güzel. Diğer taraf düz. Hangisini istiyorsan oradan gidebilirsin. Evet, saat iki, yüz elli kilometre oldu. Kılıçlı köyüne doğru devam ediyorum. Orada küçük bir mola vereceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Suyum bitti. Kafadan devamlı rüzgar estiği için dudaklarım çabuk kuruyor. Devamlı su içiyorum. Evet, Kılıçlı köyüne geldik. yüz elli iki kilometre olmuş. Saat iki. Biraz beslenelim bakalım. Pancar şekeri kullanılmış. Bundan gömelim. Teşekkürler. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neye uğradığımı şaşırdım. Birisi geçse kafa patlamıştı. Evet, <clears throat> burada yine bir şeyler yedim. Şimdi <clears throat> Kılıçlı'dan aşağı ineceğim. Oradan Bozhane'ye doğru küçük küçük geriye döneceğiz. iki bin metre topladım şu ana kadar. Saat iki otuz yedi. yüz elli üç kilometre oldu.
Devam. Övümce Riva'ya doğru. Güneş ne güzel ısıtıyordu. Gölgeye bir girdik. Hemen soğuk. Hay arkadaş. <clears throat> yüz altmış kilometre oldu. Saat iki kırk dokuz. Ve Paşa Mandıra, Beykoz. Buralara geldiniz mi bilmiyorum ama açıklamadan rotayı bulup gelebilirsiniz buraları. Çok güzel. Kavacık Beykoz yönüne doğru dönüyoruz şimdi. Güneş bize kendini gösterdi. Bu güzel. Evet, yüz altmış yedi kilometre. Saat üç beş. Şimdi Riva yolundan Beykoz'a doğru yokuşları atıyorum tek tek. Evet, buradaki yokuşlar bitti. Şimdi Beykoz tarafına döneceğim. Evet, sağa dönüyoruz. Anadolu Feneri'ne doğru pedallar döner. Burada çok sert bir yokuş var. Hemen atalım burayı da. <clears throat> dört kilometredir yokuş çıkıyorum. Son üç yüz yirmi metre. İşte İstanbul'un arka yolları. Mis gibi. Kaç kilometre oldu? Bakalım. yüz yetmiş yedi kilometre oldu. Saat üç buçuk. Anadolu Feneri'ne doğru pedallar döner. Toplamda iki bin üç yüz altmış metre topladım.
Anadolu Feneri çıkmadan böyle bir kumsal var. Buraya gelip kafa dinleyebilirsiniz. Güzel bir yer, nezih bir yer. Evet, Anadolu Feneri'ne burada çok güzel bir yokuş var. Şimdi onu atalım. Sonra küçük küçük devam. Şehire yaklaştığımız nasıl da belli. Arabalar arttı. Evet, buradan Yoros Kalesi'ne dönüyoruz. Bugün bayağı bir geziyoruz İstanbul'u. Saat dördü yedi geçiyor. yüz seksen yedi kilometre. iki bin altı yüz metre topladık. Devam ediyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır. Şu anda Hazreti Yuşa'ya doğru devam ediyorum. Çok güzel bir İstanbul manzarası var şu anda arkamda. Yani bugün iki yüz kilometreyi bulacağız. Öyle duruyor. üç bin metrede tırmanış olacak. Bisikletle ilgili her şey yolunda gidiyor. Keyfim yerinde, hiçbir ağrım sızım olmadı. O yüzden sonuna kadar devam ediyorum rotanın. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Yavaş yavaş sahile doğru. Oradan Üsküdar'a pedallayacağım. Bir trafiğin içerisine gireceğiz mecburen. Durumlar böyle. Sürmeye devam edelim. Burası Yoros Kalesi'ne çıkıyor. Anadolu Kavağı'na doğru devam. yüzde on eğim var. Şuradan bir su alalım. Bir daha da durmayız. Evet. Suyumu aldım. Şimdi son sert yokuşumuz kaldı. Vay, ormanlık alandan geçtiğin an donuyorsun ya. Bu nasıl bir şey? Oo, burası bayağı yoğun. Oo, hava sıcaklığı on üç dereceye düşmüş. Şimdi burada sert bir yokuş var, uzun biraz. Orada ısınacağız.
Bir buçuk kilometreymiş. Bağırma, bağırma. Bağırma. Sus. Hayır. Sus. Sus bakayım. Yüzde on dört. Çıkıyorum. Seninle uğraşamayacağım. Yüzde on beş. Öh. Evet. yüz elli metre kaldı yokuşun bitmesine. Saat dört kırk bir. yüz doksan üç kilometre oldu. iki bin sekiz yüz metre topladık. Şimdi buradan <clears throat> sahile ineceğiz. Küçük küçük çıkışlar, inişler var yine. Çık bakayım. Güzel çocuk. Saat dört elli bir. Şu anda yüz doksan sekiz kilometre oldu. Üsküdar'a kadar sahilden böyle devam edeceğim. Ee, tabii şimdi dikkatli olmak gerekiyor. Her yer değil ama yer yer trafik yoğun oluyor. Dikkat etmek lazım. Üsküdar'a geldim. iki yüz on yedi kilometre, üç bin metreyi tamamladım. Her şey yoluna gitti. Bisikletle çok iyi anlaştık. Felt F R otuz modeli gayet keyifli bir bisiklet. Hiçbir sorun yaşamadım. Ya, alüminyum bir bisiklet olmasına rağmen gayet, e, rahat ettim. Selesi de çok güzel. Özellikle selesi hakkında konuşmak için, e, sürüşün bitmesini bekledim. Hiçbir şekilde rahatsız olmadım. Tahriş falan hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Yani gayet keyif aldım bisikletten. Yani durumlar bu şekilde. Bugün böyle keyifli bir sürüş yaptık. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.